Herkese merhaba, bugün sizler için Gönül Dağı final fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Taner, Selma'nın kendisine olan aşkını öğrenmiştir. Ramazan'ın yaptıklarından dolayı Taner ve Ramazan'ın arası bir daha düzelmemek üzere bozulur. Amca oğullarının barışması da zaman alacaktır. Dişçi Musa ve Azize'nin aile arasında nikahı olacaktır ve olaylar karışacaktır. Nikah sırasında ne yaşanacaktır? Sedef ve İsmet'in girdiği sınav sonuçları açıklanır. Zahide ve Sefer'in bir karar vermesi gerekmektedir. Arslan ailesini bekleyen karar nedir? Asuman ve Cemile'nin doğumu yaklaşmıştır. İkilinin doğumu sırasında neler olacaktır? Taner ve Selma aradan geçen süre sonrası ilk kez duyguları hakkında konuşurlar. İkili ne karar verecektir? Taner ve Selma birbirlerine çok yakışıyor diyenler videoyu beğensin de sayımızı senaristlere gösterelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.